Bugün sizlerle birlikte Philips'in sekiz bin serisi el tipi buharlı düzleştiricisini inceleyeceğiz. Sıfır yanık garantili dolu hazne ile on iki dakika boyunca buhar verebilmesi gibi vaatleri var. Bakalım bu ürün geleneksel ütünün yerini alabilecek mi? Bu ürünü aldığınızda ondan neler beklemeliyiz? Biraz bundan konuşalım. Ürüne buharlı düzleştirici ya da dikey ütü diyebiliriz. Ana amacı günlük kıyafetlerinizdeki kırışıklıkları gidermek ve giysilerinizi bakterilerden arındırmak. Bildiğiniz gibi sonbahar dönemi geldi. Ben kendi adıma konuşayım. İşte ceket olur, mont olur, yağmurluk olur. Diğer kıyafetlerime göre daha az yıkadığım giysi türü. Ama her gün dışarıda toplu ulaşımla temas ettiğim için her türlü mikroba da maruz kalıyorum. Eve geldiğinizde sürekli giydiğiniz ceket gibi kıyafetlerinizi de ütüleyerek bakterilerden yüzde doksan dokuz nokta dokuz oranında arındırdığını söylüyor. Daha öncesinde hatırlarsanız kanalda dikey ütü ile geleneksel ütü karşılaştırması yapmıştım. Orada da Xiaomi'nin dikey ütüsünü incelemiştim. Biraz kendi aralarındaki farklardan da konuşmak istiyorum. Önce tasarımla başlayalım. Bu bir kıyaslama videosu olmayacak ama ilk elime aldığımda Philips'in bu ütüsünü Xiaomi'nin ütüsünden daha ağır buldum. Ki bence iş gezisine gideceksiniz diyelim. Bavula attım geçtim denecek bir ürün gelmedi bana. Çünkü Xiaomi'ninkine göre daha ağır. Onun dışında kablo uzunluğu çok iyi. iki buçuk metrelik bir uzunluğu var. Şöyle göstereyim. Bu kablo uzunluğu bize perde ütülerken ya da yukarıya bir şey astınız diyelim. Onu ütülerken büyük bir fayda sağlıyor. Onun dışında kutusundan bir adet StyleMat adını verdikleri bir ütüleme bezi çıkıyor. Hem dikey hem yatay ütüleme için size arkasına destek olması açısından büyük bir kolaylık sağlıyor. Mesela bu ürün Xiaomi'ninkinde çıkmamıştı. O yüzden bana güzel bir aksesuar artısı olarak geldi. Onun dışında yünlü kıyafetlerinizi ütülemek için böyle kalın fırça ucu geliyor. Bununla birlikte işte montlarınızı, yünlü kıyafetlerinizi, koltuk, perde gibi ürünleri de buharlayabiliyorsunuz. Şimdi birçoğumuzun kafasında dikey ütü denilince işte tişört, pantolon ütülerim geçerim diye bir algı oluşmuş olabilir. E diyelim ki biz ipek, kaşmir gibi kumaş türlerini ütülemek istedik. O zaman ne oluyor? Yani kırışık mı geziyoruz? Tabii ki hayır. Diyelim ki bir düğüne gideceksiniz. Bavuldan çıkardığınız kıyafetinizi. Kıyafet de işte şansınıza ipekmiş. Bu zamanlarda da bu ütü yine kurtarıcınız olabiliyor. Çünkü içindeki Optimal Temp teknolojisi sayesinde hassas kumaşlarda bile güvenle kullanabiliyorsunuz. Çünkü bize sıfır parlama izi ve sıfır yanık riski garanti ediyor. Bu buharlı düzleştiricinin büyük olmasından dolayı dezavantajından bahsettim ama büyük oluşunun şöyle güzel bir avantajı var. İçinde iki yüz otuz mililitre su haznesi var ve kağıt üstünde on iki dakika boyunca buhar verdiğini iddia ediyor. Ya tabii bu pratikte biraz farklı olabilir. İşte gömlek ütülerken, daha kalın bir mont ütülerken bu süre biraz değişebilir. Mesela Xiaomi'ninki yüz altmış mililitreydi ve su haznesinden dolayı işte iki tişört bir gömlek sonunda tekrar doldurmak zorunda kalmıştım. Philips'te bu hazne daha büyük olduğu için bu sürenin daha uzun olacağını tahmin ediyorum. Tabii bunu da size deneyerek göstereceğim. Tasarım bölümü daha bitmedi. Cihazın alt kısmında bir tane kapak var. Burada suyla birlikte biriken kireç depolanıyor. Temizleme zamanı geldiğinde de bir bez yardımıyla burada kireci temizleyebiliyoruz. Bu sayede dikey ütümüzle ilgili performans kaybı yaşamamış oluyoruz. Biliyorsunuz normal ütü kullanırken bile yani çeşme suyu kullanmamamız gerekiyor. Cihazın Performansının etkilenmemesi için ve daha uzun süre kullanmamız için size de çeşme suyu kullanmamanızı öneriyorum. İki tane buhar çıkış modu var, Max ve Eco olarak. Eco bildiğiniz gibi daha az buhar veriyor. İşte ütülemesi kolay, ince kumaşlarda bu Eco modunu tercih edebilirsiniz. Max modunda da daha güçlü buhar ihtiyacınız olan giysileri ütüleyebilirsiniz. Mesela gömlek gibi. Hassas kumaşlarınız için de Eco modu kesinlikle daha mantıklı. Kendi adıma konuşayım. Ben mesela evden çok hızlı çıkmam gerektiği zamanlar tişörtü işte yok Eco modunda alayım, uzun uzun ütüleyeyim diye uğraşmam. Max modunu alırım. Oradan hızlıca işimi bitirir çıkarım. Bence sizin için de aynı şey geçerli. Ne kadar sürede ısınıyor diye sorarsanız da sadece bir dakika bekleyerek buharlı düzleştiricimiz hazır hale gelmiş oluyor. Artık deneme kısmına geçelim. Benim bir sürü evden getirdiğim kırışık kıyafetlerim var. Ürünün bildiğiniz gibi işte on iki dakika boyunca kesintisiz buhar verebildiği gibi bir iddiası vardı. Onu bir deneyelim. Ondan sonra çıkışa doğru geçelim. Ütüyü fişe taktım. Su haznesi tamamen dolu. Ütülemeye başlayacağız. Şimdi de kronometreyi açıyorum ve ne kadar süre gidecek bakalım. Hadi ben başladım. Gündeliklerden devam edelim. Yastık kılıfı da ütüleyeceğim şimdi. Normalde yastık kılıfını tabii ki böyle ütülemezsiniz ama biz masaya geçmemek ve kadrajımızı bozmamak için buradan devam ediyoruz. Kaç kişi yastık kılıfını ütülüyor acaba? Evet arkadaşlar, artık su haznemizin sonuna gelmiş bulunmaktayız. dört tişört, bir gömlek ve son yastık kılıfında artık hazne tamamen boşalmış oldu. Kronometreye baktığımızda tam tamına yirmi sekiz dakika geçmiş. Ama bunun on dakikası işte kıyafet değiştirme, işte fotoğrafını çekme, videosunu çekmeyle geçti. O yüzden yaklaşık bir on sekiz dakika boyunca ben ütü yapabilmiş oldum. Xiaomi'ninkine oranla daha uzun bir ütüleme süresi elde edeceğimi zaten biliyordum ve şaşırtmadı da beni. Zaten örneklerden görmüş olduğunuz gibi gayet güzel sonuçlar aldım. Videomuz buraya kadardı. Ben de sizinle birlikte bu ürünü ilk kez deneyimlemiş oldum. Ürünün fiyatından da bahsedeyim. Çeşitli e-ticaret sayfalarında üç bin beş yüz T L'ye bu ürünü bulabiliyorsunuz. Ütüye Alternatif bir ürün olarak düşündüğümüzde bana fiyatı bir tık pahalı barajında geziyor gibi geldi. Çünkü bu ürünün alternatifi Xiaomi markasına baktığımızda onun fiyatı bin üç yüz civarlarında dolaşıyordu. Sonuçta aynı işi yapıyorlar. O yüzden ben de bu ürünün fiyatını da Xiaomi'ye ister istemez birazcık daha denk beklerdim. Dediğim gibi ürün bana bir tık ağır geldi ve fiyat olarak da pahalı buldum. Avantajlı kısımlarından bahsedecek olursam da su haznesinin büyüklüğü bana daha uzun süre ütü yapmama olanak sağladı. Onun dışında bakterilerden arındırması ve kireç toplaması çok güzel detaylar. Benim ürünle ilgili düşüncelerim bu şekilde. Umarım ürünü alıp almama konusunda size bir fikir vermiş olur. Videomuzun da sonuna geldik. Sizce bu ürün bizi dikey ütü kullanmaya teşvik eder mi? Bu sorunun cevabını yorumlara bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.